Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün neredeyiz? İskenderun'dayız. Yanımda kim var? Deniz var.
Merhaba.
Ne çekiyoruz bugün? üç saatte sekiz yüz T L serisini Deniz'le çekmeye karar verdim.
Lay lay.
Çünkü
<laughs> Sonunda ben geldim. <laughs> Herkese merhaba.
çok söyleniyordu, Deniz'le çeker misin, eşinle yap bu seriyi diye. Ben de sizlere de bir tabii kırmak istemedim. Ve bu seriyi İskenderun'a da geldik, yerleştik.
Evet.
İskenderun'da açılış videosu olarak Deniz'le ne yapıyoruz? üç saatte sekiz yüz T L'yi nerede yapıyoruz? Sahildeyiz şu an arkadaşlar. Deniz'in istediği mekanlara gideceğiz. Kurallardan bahsetmek istiyorum. Elimde gördüğünüz üzere sekiz yüz T L var. Denizciğim, istediğin mekana girebilirsin.
Teşekkür ediyorum.
Kronometreyi çalıştırıyorum.
Tamam.
Kronometreyi çalıştırdıktan sonra hiç durmuyorum, hiç bırakmıyorum.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sipariş geliyor, yolda geçen süreç, stratejik davranman lazım.
Tamam. Biliyorum Eser, yani şimdi bana anlatmana gerek yok ki <laughs> kuralları. Biliyorum.
Ben de açlıktan ölüyorum.
Ben de çok açım.
<laughs>
Dünden beri yemek yemiyorum. Öğleden sonradan beri. Yani saat kaçtı en son? üç müydü, dört müydü?
Evet.
Sonra kestim yemeği.
Yemek yemedik.
Ha bu bir şey bir şey söyleyeceğim bir de.
Kolay bir seri değil. Herkes kolay gibi görüyor ama değil.
Bir şeye değinmek istiyorum. Şimdi sonuçta biz aileyiz. Aynı evde yaşıyoruz. Bu parayı kazanmanın benim için bir şey yok, bir önemi yok. Şöyle düşündüm. Kazanırsam eğer, ki inanıyorum, bence kazanacağım. Kazanırsam <laughs> video yayına girdikten sonra D M'den Instagram, bizim Hatay Sandık İçi Instagram hesabının D M'inden ilk yazan iki kişi, öğrenci tabii olacak. Bu parayı bölüştüreceğim. Yani dört yüz dört yüz olarak iki kişi, evet aynen.
İki kişiye bölüştüreceksin. Süpersin.
Yani daha anlamlı olur.
Muhteşem.
Şimdi ben bunu alırım giderim alışveriş yaparım <laughs> falan, gerek yok.
Mantıklı.
<laughs> Öğrenci kardeşlerimiz yararlansın.
Aynen öyle. Çok güzel düşünmüşsün.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz Deniz?
Başlayalım bence.
Tamam. Hangi mekanla başlıyoruz?
Heyecanlıyız.
Nereye gideceğim?
Liman çöp şiş.
Liman Çöpüş'e mi gidiyoruz?
Çok da özlemiştim. İskenderun'a geldiğimden beri gitmek istiyordum.
Ha, güzel. Süper. Oo.
Şimdi bir de on, o güzel yanları var. Gitmek istediğim yerler, İskenderun'da özlediğim yerlere gideceğim.
İskenderun'a doyacağım diyorsun. Bugün tadını çıkaracağım diyorsun.
Evet, aynen. Memleketimizde aynen.
<laughs> Çok güzel.
Doya doya yiyeceğiz. Hadi başlayalım mı?
O zaman ne yapalım? Hızlıca liman çöp işi yol almaya başlayalım.
Tamam. Tamam.
Evet, mekan olarak ne seçtin? Liman çöp şiş.
Liman çöp şiş. Çok sevdiğimiz bir mekandır.
Süper. Çok güzel. Lezzetleri güzel.
Aynen.
Fiyat olarak da tatmin edeceğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Şöyle gösteriyorum. Deniz, hazır mısın? Kronometreyi başlatacağım hemen. Süren başlayacak.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O zaman başlatıyorum. Hadi geçelim o zaman hızlıca. Evet, içeriye oturduk. Ne söyleyeceksin?
Oturduk. Çöp şiş istiyorum. Kuşbaşı.
Kaç şiş?
on şiş.
on şiş ne kadar fiyatı?
O fiyatı efendim yüz lira.
Tamam.
yüz T L. Ben beş şiş alacağım. Her birinden birer tane. Sadece Deniz'inkini hesaplayacağız.
Ben evet.
Ben orada da birkaç görüntü alayım arkadaşlar. Ondan sonra sofrada tadını çıkaralım. Evet, çöp şişler atıldı. Kolay gelsin bu arada.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Şu attığın on şiş değil mi? Şu, şu göster.
Bu bir porsiyonumuz on şiş kuşbaşı, evet.
Bu bir porsiyon. Kuşbaşı. Bu da benim. İçinde ne var?
Bu da yarım porsiyon dalak var, yürek var, böbrek var ve ciğer var.
Yancılarını da göstermek istiyorum. Oh, böyle dolu dolu yancıları var. Soğan salatası, yeşilliği, mevsim salatası, biberleri, küçük küçük közlenmiş soğanlar. Yani gerçekten muazzam. Domates, nane böyle dokunuşu, limonla beraber şu enteresan böyle çok güzel, çok lezzetli bir salata daha. Bunlar çıksın. Ben de çok acıktım. Sonra sofraya geçeyim. Deniz'in de aleyhinden pişiyor zaman. Bakalım yavaş çıkar. Ne kadar yavaş o kadar iyi abi.
Tamam.
<laughs> Evet, servisler geldi. Yavaş gelsin dedim oraya ama hızlı geldi.
Çok güzel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi masa bu şekilde.
Yani zaten dün öğleden sonradan beri ben yemek yemiyorum. Deli gibi açım. Ekmeksiz yiyeceğim ama tabii ki de. Taktiksel çalışmalar yapacağız. Yancıları da yemek zorunda değilim zaten.
Aynen, yancıları ben yerim.
Harika.
Yancıları ben yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bugün ben de yancıları.
Tamam.
Böyle ciğerini çektim. Bu yürek herhalde. Salatasını döşedim. Biberini ekledim. Şuradan ben artık keyfini çıkara çıkara çekirdeklerini yiye yiye Deniz.
Aslında ben yirmi tane de isteseydik olurdu ya.
Sen istiyorsan hemen attırabiliriz bir on tane daha.
Yok.
Hemen geliyor.
Gaza gelmeyelim.
<laughs> Tek
Gaza gelmeyelim. <laughs> Çok örneğini gördük. Sonradan böyle kesiliyorlar falan, yiyemiyorlar.
bir de ayran veriyorlar. Ayranı böyle sürahide getiriyorlar.
Sence başarabilecek miyim ben bunu? İnanıyor musun bana?
Vallahi bence çok zor. <laughs> Yine bilmiyorum ama.
Bundan sonra, bu laftan sonra ben bu yarışmayı kazanmazsam <laughs> benim adım Deniz değil.
Deniz, Deniz hemen gaza geliyor zaten. Çok nazik yiyorsun yalnız. Ben olsam böyle pataküte pataküte.
O sensin Eser. <laughs> Ay vaktimiz var ya. Erken getirdiler.
Şu an kaçıncı dakikadasın? onuncu dakika.
Süper gidiyor bence. Sence?
Yok, şu an için güzel. Ayran istiyorsan ayranımdan verebilirim.
Ama şimdilik değil. Son lokmamı da yiyorum.
Oo, yancıları güzel.
Sen hala devam ediyorsun. Hadi kalk bakalım. <laughs> Kalk kalk hadi. Daha çok işimiz var hadi.
on yedi dakika olmuş.
Hadi bakalım.
Evet, ikinci mekana geldik. Deniz gerçekten sen işini biliyorsun.
Geldik. Niye? <laughs> Niye?
Yani çok sağlam bir mekana geldin yani.
Acaba niye?
Hem burada parayı...
Ee, e tabii canım, taktiksel çalışmalar niye ben yapmayayım? Herkes yapıyor, ben niye yapmayayım? <laughs> Eser'cim.
<laughs> otuz altı dakika olmuş.
Evet, hemen geçelim.
Hava da buz gibi bu arada.
Konuşturma beni. Hadi hadi konuşturma.
<laughs> Neyse konuşturmayayım, hadi geçelim.
<laughs> Hadi geçelim. En pahalı ne varsa onu alacağım. <laughs> Kalamar tavayla kaşarlı karides güveç.
Ne kadar fiyatlarına bakalım.
Kalamar tavamız yüz seksen beş T L'cik. Kaşarlı karides güveç iki yüz beş T L'cik.
iki yüz, vay maşallah. iki yüz beş, yüz seksen beş.
Bir mekana daha gitsem zaten bu olayı kapatıyorum. Hayat pahalı, yapacak bir şey yok aslında.
Çok iyi.
<laughs> Tamam, hemen verelim siparişi.
<laughs> Tamam, hemen siparişi verelim. Evet, Deniz hiç beklemedin. Evet geldi tabii. Çok güzel. Biraz geç geldi yalnız.
Ya aslında balık ürünü erken gelir dedim de ben geç geldi gerçekten.
bir saat sıfır sekiz saniye olmuş. Pardon. bir saat sekiz dakika, hatta dokuz dakika oldu.
Ya sıkıntı yok. Ben gayet iyiyim. Çok da açım. Bu da dişimin kabuğunda kaybolur bunların hepsi. Yoluma da devam ederim.
Oo. Evet, ben de söyledim, cheesecake de söyledim.
<laughs>
Böyle frambuazlı.
Bundan da yerim. <laughs>
<laughs> Vallahi olur.
Kalkmana gerek yok yani. <laughs>
Sıkıntı yok benim için. <laughs> Sündürsene bir, merak ettim nasıl güzel gözüküyor.
Tamam.
Ha. Oo.
Hatay sandık içiyiz biz.
Sanki Deniz daha demin sanki hiç yemek yememiş gibi duruyorsun ha. <laughs>
Hatta çatalımı almışken alalım bunu.
Nasıl açlık durumu nedir?
Gerçekten çok açım.
Hala devam diyorsun.
Tabii tabii. Kesinlikle yalan değil.
Liman çöp şiş kesmedi.
Hiç kesmedi. Yok gibi.
Ya ekmek yemedin tabii, onun da etkisi var.
Yok gibi. Hı hı.
Orada iki porsiyon mu söyleseydin, ne yapsaydın?
Ha, bence çok iyi.
Var mı bundan başka bir planın?
Şunu demek istiyorum. Bir yandan da biraz konuşayım, biraz da alayım. Genelde bu sekiz yüz T L serilerini ben izleyince program var ya, neydi o? Sanki soru sorarlardı. Ah nasıl bilemedi?
Nasıl yiyemedin falan?
Ne heyecandan bilemedi falan diye.
<laughs>
Ben de yiyenlere hep diyorum ki çok yanlış taktiksel hatalar yapıyorlar diye. <laughs> Şimdi aynı konumdayım ama bence ben iyi gidiyorum.
Bakacağız. Genelde çünkü herkes böyle iddialı başlıyor.
Başarılı. Yok.
Sonlara doğru böyle kesiliyor. Onu söyleyeyim ben sana.
Yok yok bence.
Senin potansiyelin var, onu biliyorum.
Hı hı.
İyisindir yani yeme içme konusunda.
Hı hı.
Ama yine de zor bir seri. Ha, Diyarbakır'da bu seri daha zor.
Daha zor, doğru. Doğru.
İskenderun'da kolay.
Doğru.
Yani düşünsene şuna kadar iki yüz yirmi beş T L miydi?
Aynen. iki yüz beş T L.
iki yüz beş T L ya, şuna bakar mısın? Şu iki yüz beş T L.
Hı hı.
Şuna kadar yüz seksen.
yüz seksen beş.
Zaten ikisini iyice yarılanıyorsun.
Hı hı.
Şu ana kadar ne kadar yaptı Apocan?
dört yüz doksan. Bunları yerse.
Bunları yerse dört yüz doksan T L bitmiş oluyor.
Harika. Mükemmel.
Geriye ne kadar kalıyor?
üç yüz on lira.
Bitti.
Bitti bu iş. Oldu.
<laughs>
Oldu bir iş yapacağım. <laughs>
Evet, çilekli mojitom da geldi. Şöyle buz gibi, havada buz gibi Deniz. Şöyle ne yapalım? Hmm.
Çok güzel gözüküyor yalnız.
Oo. Ha.
<laughs> İçecek beni kasmasa ben de isterdim ama yemek birlikte çok kasıyor beni.
<laughs>
Ben içemem normalde yemekle birlikte. O yüzden sadece yemeğe.
Durdu nerede kesildi?
Yok, sıkıntı yok.
<laughs>
Ben bu şey artistik hareketler Eser'cim bunlar.
Sonlara doğru göreceğim ama seni. Ev tarifleri de gelecek. Yeni mutfak. Daha küçük bir mutfağa geçtik.
Aa.
Böyle bir soru cevap gibi bir şey yapabiliriz aslında.
Yeni mutfağımızı merak ediyorlar.
Hani yeni mutfak.
Hep yaz-, yazıyorlar yorumlarda.
Yani çok merak edilecek bir şey yok ama küçücük zor yerleştik.
Aynen.
Diyarbakır'da böyle kocaman oluyor. Burada biraz daha küçük oluyor.
Evet. Evet.
Kiralar inanılmaz pahalı zaten.
Çok pahalı.
Buraya iki buçuk katına çıktık herhalde.
Hı hı.
Hatta daha kötü bir eve çıktık öyle söyleyeyim kira olarak.
Evet maalesef ama yapacak bir şey yok.
Yeni ev tarifleri yine Deniz'den gelecek. Kanalı senin elinden alacağım diyor. <laughs>
Merak etmeyin. Deniz abla neredesin? Deniz abladan tarif bekliyoruz. Deniz abla kanal aç, bilmem ne yap falan. Yok artık böyle laflar. Be- belki bakabilirsiniz de. Çünkü neden? Artık kızımız kreşe başladı. Ben ondan dolayı da zaten çekim yapamıyordum.
Evet Bade.
Bade sürekli benim yanımdaydı. Şimdi Bade'yi kreşe de verdik. Bayağı bir rahatız <laughs> bu konuda.
Oo.
<laughs> Çocuğu verdik.
Kral, krallığını ilan etti Deniz. <laughs>
<laughs> Çocuğu verdik, kanalı alıyorum elinden. <laughs> Beni sık sık göreceksiniz arkadaşlar. Eser'cim şimdi şunu şöyle görüyorsunuz. Nasıl sıyrılır. Ekmek yememiştim de hadi bunu sen, sana inat diyorum. Eser ne dedi çünkü Deniz tıkanırsın yiyemezsin dedi.
O da şaşkınlıkla izliyor.
Böyle.
<laughs> Sıyırdı. Dedim o sebzeleri diyeceksin, böyle olmaz.
Gerçekten çok hoşuma gitti ve hala böyle aman aman bir şeyim yok. Bitti yani bence şu anda ben <laughs> burada kafada bitirdim ben. <laughs> Çok da eğlenceliymiş gerçekten ya. Bir senedir istiyordum ben bu seriye katılmayı.
<laughs>
Ama İskenderun'un denk gelmesi de ayrı güzel oldu bence.
Çok talep var zaten, herkes söylüyor.
Hı hı.
Tanıdık eş, dost, yolda görenler falan. Ya inanılmaz talep var zaten bu seriye.
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Bundan sonra güzel bir steakçiye gideceğiz. Yine paralar harcayacağız orada.
<laughs> İçine bir bitecek var orada herhalde.
Bir güzel. Aynen. Orada bence bitiririm. Üstüne de artistik patinaj olaraktan üstüne kahve, dondurma falan <laughs> denemeler yapabilirim.
Üzerine bir döner möner ya hatta sen.
<laughs> O da olabilir bak.
<laughs> Süleyman Usta falan diyordu.
O da olur, eğlenceli olur. Yok artık Deniz abla falan diyecekler.
Bir küçük bir tane yaptırırsın böyle.
<laughs> Olur, olabilir ya.
<laughs> Dürümcük.
Her şey olabilir. Şu sekiz yüz T L'yi tamamlayayım. Ondan sonra keyfini çıkaracağız.
Keyfini çıkaracağım diyorsun.
Aynen öyle.
Hadi o zaman kalkalım.
Hadi gidelim.
Bu arada bayağı vakit kaybettim burada. bir saat yirmi beş dakika olmuş.
bir yirmi beş. Evet.
Onu da söyleyeyim. Yani bayağı bir geç geldi yani.
Tamam, bir buçuk saatimiz daha var bence. Çok iyi. Steak dediğin az pişer zaten.
Hızlı hızlı.
<laughs> Hızlı hızlı.
Kanlı kanlı.
Kanlı kanlı onu.
Suyunu ağzına sıkarsın.
Ya. <laughs> En sevdiğim. <laughs> Hadi bakalım gidelim o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi La Perla'ya geldik. Fazla vakit kaybetmeden girelim mi Deniz? Seviyor musun burayı?
Girelim, girelim. Burayı seviyorum. Güzel bir anısı da var. İçeride anlatırım.
Tamam. Hadi girelim. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Ne söyledi Deniz? Bir taneyle yetinmedi.
Ant- Bir tane yetinmedim. <laughs> Bek fiyatlar beklediğimden daha biraz daha uygun olunca iki tane antrikotçuk istedim.
<laughs> Fiyatı yüz on beş T L, yani iki yüz otuz T L.
<laughs> yüz on beş, iki yüz otuz,
Toplayınca ne yapıyor? Bir öncekilerle yedi yüz yirmi mi?
yedi yüz yirmi yapıyor.
yedi yüz yirmi.
seksen liram kalıyor. seksen lirayla da çok güzel böyle biraz sokak lezzetlerine kayalım. Böyle çok şey concon mekanlarda takıldık. <laughs> Birazcık artık o seksen lirayı da dışarıda hallederiz diye umuyorum tabii.
Çözeriz. Valla potansiyelin iyiymiş ama.
Ya var.
Tebrik ediyorum seni.
Hala var potansiyelim.
<laughs> Potansiyelin olduğunu biliyorum da bu kadar olduğunu bilmiyordum yani.
Vallahi ben aslında ben de bilmiyordum nasıl bir gaza geldiysem.
<laughs>
<laughs> Onunla alakalı aslında. Hadi bakalım.
Bir antrikotlar gelsin bakalım, ben de merak ediyorum.
Deneyeceğiz yani. Yine son saniyeye kadar belli olmaz da.
Ben de antrikot söyledim.
Herkes kendine böyle çok güveniyor güveniyor ama ben de güveniyorum.
Hafiften do- doyma şeyi var ama değil mi?
Hallederim diyorum.
Hafiften hafiften.
Biraz, biraz var, evet evet ama iki anti antrikot çok severim bu arada. Çok sevdiğim bir et.
Ekmeksiz götüreceksin zaten.
Götüreceğim aynen öyle.
Hadi bakalım antrikotlara bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, etler geldi Deniz.
Geldi.
Sulu sulu. Ben orta iyi pişmiş istedim. Deniz de iyi pişmiş dedi ama bilmiyorum, istediğin gibi geldi.
İyi pişmiş ama benimki de bayağı güzel. Seninki gibi sanki bence.
Öyle mi?
Ben aynı gibi.
Ha, bak sulu sulu benimki güzel.
Aynen aynı, benimki de sulu. Ama güzel, sıkıntı yok. <laughs> Yiyeceğiz bakalım.
Hmm. Oo.
Güzelmiş, yumuşak.
Aynen.
Bunu da bitirmişsek doymadan.
Yalnız hepsi bitecek Deniz, bak patatesler, garnitürler bitecek.
Ama niye biz şeylerde yancıları bitirmek şey?
O yancı mı oluyor? Tabağında değil mi o?
Tabii yancı. Bunlar da yancı. Öyle şey mi olur ya? Haksızlık olur. Ama yok, yiyebilirim yine. Ya senin tatlın için bir tane patates yiyeyim mesela. Gayet güzel. Brokoliyle çok severim. Bu kadar şeyden sonra da böyle iştahla yemen de garip bir şey. Gerçekten biz insanoğlu nasıl yaratılmışız ben de bilmiyorum. Çok rahat biter bu ya. Güzel. Güzel seçimler yaptığımı düşünüyorum ya. Mesela sen de keyfini çıkarıyorsun yalnız bu çekimlerde gerçekten. <laughs>
Ben çok seviyorum. üç saatte sekiz yüz T L. Öğrenci evine gittiğim zaman mesela onu çok seviyorum.
Evet.
Bir günde ne yenir serisini çok seviyorum. Bu seriler gerçekten çok keyifli.
Kayıtta mı? <laughs> Ciddi misin?
Evet. Deniz'i ben...
Şu son son lokmamı yiyorum ama Eser'e göre son lokmam değil aslında. Şöyle şu kısımlar ama ha, ama Allah aşkına yani şunlar yenmez ki.
Yani bunlar yirmi T L Deniz. Bak yirmi T L şunlar.
Yani insaf şey bunlar böyle.
Valla ben götürdüm hepsini, hiç affetmedim.
Ben ben yiyemem. Bunu da artık saymazsınız canım.
Sinirimi direkt girdim, parçaladım geçtim.
Eş eş indiriminden. <laughs> Son lokmamı yiyorum.
Evet, dışarı çıktık. Son seksen T L kaldı Deniz. Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi hemen bir haytalı yemeğe geçeceğiz.
Haytalı. Yediklerini sindireceğim biraz herhalde.
Haytalı. Sindirelim birazcık, mideyi yumuşatalım, hafifletelim. Ondan sonra da ben güzel bir şey düşündüm. İskenderun'da döner yemeden bu seriyi tamamlamak istemiyorum. Süleyman Usta'nın yanına gideceğim. Güzel bir tavuk döner.
Oo, hala yerim var diyorsun yani.
Yapacağım ben bunu ya, zorlayacağım.
<laughs>
Şartları zorlayabileceğim kadar zorlayacağım. Herkese şaşırsın.
Bir dürüm mü yiyeceğim? Komple bir dürüm.
Şöyle yapacağım. Süleyman Usta zaten bizi sever, tanıdık. Güzel az ekmekli böyle çift duble tavuklu güzel bir dürüm yaptıracağım. Böylece seksen T L'yi de geçsin de hatta ona bir şey de yapalım. Sıkıntı yok. Bitireceğiz.
Tamam hadi o zaman.
Öğrenci kardeşlerim için bitireceğim. Kendim için değil. <laughs> Haytalı yemeğe geldik. Girişi ben yapıyorum burada. Şimdi yine kesin yorumlar diyecekler ki Eser abi Deniz ablanın konuşmasına izin vermiyorsun diye. Dedim Eser'e girişi ben yapacağım. <laughs> Haytalı yemeğe geldik. Acele hemen yiyeceğiz. Ondan sonra Süleyman Usta'nın yanına geçeceğiz. Dönerimizi yiyeceğiz. Son bir kahvemizi içeriz ve bu iş inşallah bitecek.
Elimden mesleği alacaksın o zaman.
Tabii nasıl ama iyi hızlı konuştum senin tarzında, tamam.
<laughs> Süpersin. Vallahi tebrik ediyorum seni Deniz.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Evet, içeriye girdik arkadaşlar. Ayşe ablamız böyle ne yapıyorsun? Bu nişastası oluyor değil mi ablacığım?
Nişastası.
Ha, önce ince ince onları kıydı. Tam böyle lokmalık haline getirdi. Cibici mantığı ama haytalı bici değildi. Onu da slogan olarak zaten söylüyorsunuz. Öyle beyaz dondurması değil mi bu? Deniz iki top mu?
İki top, iki top benimki.
İki top. İki top olan ne kadar fiyatı?
Yirmi T L.
İki topu yirmi T L'ymiş. Tek top olursa
Evet.
On yedi.
on yedi. İki top.
Üç toplu var bir de ben ama iki top.
İki top istiyorsun.
Evet, tatlıdan baymayalım.
Benimki tek top olsun. Ben bir tane tek toplu alacağım.
Ama sanki bunun nişastası daha mı azdı? Keşke <laughs> olsaydı. Biraz daha az gör. Hepsi aynı mı?
Evet.
Ha, tamam.
Özel ölçüyorlar.
<laughs> Tamam, tamam.
<laughs> Sıkıntı yok Deniz.
Tamam o zaman.
Dondurmalar eklendi. Sırada ne var? O, buz gibi olmuş gül suyu. Gül aroması olarak geçiyor. Bol buzlu. Şöyle o.
Oo, tam iştah açmalı.
Tamam işte o yediğin etleri sindireceksin Deniz bunlarla.
Tabii, tabii, tabii.
Teşekkür ettik. Bunları alalım. Ablamıza teşekkür edelim.
Aceleyle geçelim. Oyalanmamak gerekiyor tabii.
Hadi bakalım.
Vakit kaybediyoruz.
Evet, ben bu tatlının hastasıyım Deniz. Çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum, çok seviyorum.
Yani böyle hafif de bir şey.
Hmm, lazımmış ama ya. Tatlı yemem diyordum da ben gerçekten o, o kadar etten sonra güzel.
Yani yediklerimizi sindirelim mantığı bu sıfırlama aslında.
Evet, evet.
Tabii ki tatlı da bir kalori ama en azından sonradan yemek için tatlıyla yol açıyorsun bence. Bu benim kendi görüşüm tabii.
Çok iyi şu anda. Kesinlikle şu anda sana katılıyorum. Harika.
Normalde bana laf ediyordum böyle.
Evet, evet.
<laughs>
Sadece ben değil ama yorumlarda da yazıyor. Eser abi sindirmek için de tatlı yiyorsun ya falan diye. Ben de öyle düşünüyordum ama şu anda gerçekten iyi gidiyor. Harika, şu anda içim açıldı yani çok fresh.
Yani farklı farklı çok yemek yiyince bence devam edebilmek için mutlaka arada böyle tatlı yemek gerekiyor.
Hı. Kesinlikle, kesinlikle çok güzel.
Çok ağır olmayacak, az yiyeceksin ya da böyle serinletici bir şey yiyeceksin.
Tabii, tabii biraz acele etmem lazım ama değil mi? Vaktim çok kalmadı.
Aynen öyle. Ne yapıyoruz demiştik şimdi? Dönerci Süleyman Usta mı?
İşimde de bir sıkıntı vardı.
<laughs> Dişi dondu. <laughs>
<laughs> Kamaştı. Evet, bunu yer yemez hemen Süleyman Usta'ya gideceğiz.
Tamam.
Umarım kalabalık değildir orası da. Bize vakit ayırabilir.
Evet, ben dibini gördüm vallahi.
Ben de gördüm.
Ekleyeyim mi sana biraz istiyorsan daha?
Teşekkürler Eser'cim. Çok güzeldi. Ellerinize sağlık. Çok iyi gitti etin üstüne.
yirmi T L.
yirmi T L kaldı.
Ne yapıyor? Bir altmış T L kaldı.
altmış T L'miz kaldı. altmış T L'yi de Süleyman Usta'da harcarız gibime geliyor. Harcama üstüne de bir de kahve bence.
Kahveyle bence anca sen bitirirsin onu.
Mükemmel. Bu işi kapatacağız biz burada. Biz neredeyiz? Gördüğünüz üzere Süleyman Usta'nın yanına geldik.
Evet, Dönerci Süleyman Usta'dayız.
En, İskenderun'da en sevdiğimiz mekanlardan biri. Vazgeçemiyoruz. Müptelasıyız. <laughs> Burada Süleyman Usta ile şimdi konuşacağız.
Ne yaptıracaksın?
Herhalde bana özel bir şeyler yapar bilmiyorum. Şu altmış T L'yi artık şey yapmam lazım. Yeter artık, burama geldi.
İçine beş kişilik döner. <laughs>
<laughs> Burama geldi artık. Herhalde yerim diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Bitiremezsen ama kabul etmiyorum Deniz.
Tamam. Şimdi Süleyman Usta.
Kolay gelsin Süleyman Usta'cığım.
Hoş geldiniz.
Büyük yarışmadayım. <laughs> Artık benim şey...
Çıkar beni bu <laughs> yarışmadan artık.
<laughs> Ay buradan çık çıkmam gerekecek. Alnımın akıyla. Şimdi senin tavuk normal dürümün porsiyonu ne kadar?
otuz sekiz.
otuz sekiz T L. Tamam.
Kaç T L'n kaldı?
Benim altmış T L'm kaldı.
altmış T L'lik bize dürüm yapman gerekiyor diyor.
Şimdi şöyle, normal ekmekli yapmasak, az ekmekli yapsak, içine duble tavuk eklesek ne kadar ediyor?
Yani ortalama yetmiş civarları ediyor ama biz ayar çekeriz onu.
Çok güzel. Tam yetmiş olsun.
Tamamdır.
Tamam.
Fazlasını yedim derim. Çok
<laughs>
Tamamdır.
iyi. Hatta bitiremezsem altmış T L'lik yerim derim.
Bitiremezsen ama bitiyor, noktayı koyuyor.
<laughs> Olmaz.
Olmaz ki öyle. <laughs> Bitirmen lazım.
Olmaz.
Sen abi altmış T L'lik bir şey yap Deniz'e.
Onu pazar.
Tamamdır.
Ekmeği çok çok az, olabildiğince.
Evet, aynen.
Şöyle tek parça kalem dediğimiz.
Güzel, çok iyi, aynen.
Aynen. İçine
Normal de öyle seviyorum
Eti,
de tavuk doldur.
zaten.
eti bayağı bir bol olsun.
Evet, tamam.
Aynen. O şekilde biz
Tamamdır.
Tamam.
sofraya geçiyoruz o Ama Süleyman Usta.
Baş tacı, baş tacı, hoş geldiniz.
Tamam.
Evet.
Süleyman Usta bana daha da torpil geçmiş gibi gözüküyor.
<laughs>
<laughs>
Yani duble dedik, duble yap.
Beni vurmuş gibi oldum. Bu şimdi içinde iki kişilik tavuk mu var?
Aynen iki kişilik var.
Çok güzel.
Çok iyi.
Yanında da kolası.
Ellerine sağlık Süleyman Usta.
Evet.
Her zamanki gibi çok güzel gözüküyor.
Tamam. Ben de kendime istedim arkadaşlar. Şöyle küçük bir tane sigara böreği dedi Süleyman Usta.
Güzelmiş. Evet.
Sigara böreği sarımı değil mi bu?
Sigara böreği. Aynen.
Süper. O zaman afiyetle yiyebiliriz.
Afiyet olsun.
Denizciğim son yarım saatin kaldı bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Yok. iki saat kırk üç dakika.
on beş.
on beş dakikan kaldı.
on beş dakika diyelim. on beş dakika kaldı. Başlayalım o zaman.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun. Bu tavuklar böyle ilk önce...
Yanında da kola güzel gider. Allah gitti. Devirdin Deniz. <laughs> Heyecanlandın herhalde.
Yani bunu görünce umarım bitirebilirim diyeceğim ama bakalım. Hmm, çok güzel.
on beş dakikan var. Ve bitirmek zorundasın.
on beş dakikaya canım biter herhalde ya bu dürümlük. Yani o kadar şey yemişiz, bunu mu yiyemeyeceğiz? Yani. <laughs> Hadi bakalım.
Göreceğiz bakalım.
Öleceğim ama gerçekten.
Evet, ben bir dakikada erittim. Deniz sen bak üç dört dakikada iyi yani.
Güzel yedim, yok. Bayağı içi sağlam.
<laughs> Perform.
Süleyman Usta gerçekten dediğini yapmış. Tavuklar dolu dolu görüyorsunuz zaten.
Ne durumdasın?
Patlamak üzereyim. Buram, burnumdan böyle şey geliyor artık.
Son on dakika.
Ama özlemişim de yani bayağıdır da yemiyordum. Yiyeceğim yani, şu lokmayı da bitirmezsem ayıp bana.
Evet, son on dakika rahat rahat yiyebilirsin. Sana kalmış artık.
Yiyebilirim.
Son dokuz dakika hatta.
Yiyeceğim zaten de yani.
Şöyle son dokuz dakikan, sekiz dakika hatta. sekiz dakikaya doğru ilerliyorsun.
Bunu da biraz tadına vara vara yiyeceğim. Bitireceğiz bu olayı.
Oh, yarasın Deniz. <laughs> Hastaneye gideceğiz herhalde bundan sonra. <laughs>
Çok konuşacak da bir şey kalmadı görüyorsunuz. <laughs>
Evet Deniz, <laughs> tebrik ediyorum vallahi. Vallahi helal olsun ya. Şu dibinde suyu kalmış, pipet getireyim mi? <laughs> İster misin?
Onun şey, utandım ya, utandım, gerek yok.
Yalnız kola ekstra oldu. Bu da on iki on üç T L dedi Süleyman Usta.
Bunu bitiremeyeceğim zaten de yarısı artık şey oldu.
Tamam, bunu yedin. Onu da bitiremediğin için kaybettin.
Böyle, evet.
<laughs>
Yok artık daha neler ya. Ya şu performansı bence kimse benden beklemiyordur da. Ben bile benden beklemiyordum aslında.
Aynen, ben, ben yani performans normalde iyidir yani. İyi yersin biliyorum ama beni çok şaşırttı.
Kend-, kendimi gaza getirmek için yaparım, başarırım dedim ama çok inanmıyordum sonlara doğru yapacağıma da. Çünkü çok şişmiştim.
Vallahi tebrik ediyorum. O zaman güzel bir kahveyi hak ettin yani.
Ama evet, kahveler de senden yine. <laughs>
Kahveler de benden. Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Hemen kahveye geçelim.
Çok sevindim ama kazandığıma.
<laughs> Tebrikler.
Çok güzel bir anısı olacak bunun. Öğrenci kardeşlerim için yaptım bunu <laughs> kesinlikle. <laughs> Biz bu işi başardık. Ara ara.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar, nereye geldik? Kahve içmeye. Kapanış olarak elimde şöyle sekiz yüz T L var Deniz. Bu parayı sonuna kadar sen hak etmedin. <laughs> Öğrenciler <laughs> gelmiyor.
<laughs> Alayım. <laughs> Alayım. Teşekkür ediyorum.
sekiz yüz T L'ni kaptın.
Çok eğlendik. Çok güzel bir yarışmaydı. <laughs> Sonuna kadar hak ettim. Paramı aldım. Parayı da yarı yarıya iki tane öğrenci arkadaşı paylaştıracağım. Çok da güzel olur bence. Çok büyük bir para değil. Hani çok da bunun sözünü etmek de güzel bir şey değil aslında ama yani sonuçta biz dediğimiz gibi bir aileyiz. Karı kocayız. Hani bu parayı benim almam çok bir anlamı yok zaten. O yüzden yarı yarıya okullarda yeni başlamışken güzel bir hediye olur.
Bir hediye olur.
Aynen.
Aynen.
Biz de öğrenci olduk sonuçta. Yaşadık o günleri çok böyle hani yüz liranın bile elli liranın bile güzel bir anlamı oluyor sonuçta öğrenciler için.
Aynen öyle. Yani hele şu zamanda yani her şey pahalanmış durumda.
Aynen. Aynen. Yani benim için daha anlamlı olur gibi geldi. Ondan dolayı parayı seve seve kabul ediyorum Eser. Teşekkür ediyorum. Yediklerim de bana kâr kaldı. Artık iki günde bir şey yemeyeceğiz. Böyle kahveyle diyet, diyet <laughs> diyetimizi yapacağız.
Tadını <laughs>
<laughs> Bunu da içebileceğimi sanıyor muyum bilmiyorum ama çok sevdiğim için tabii içeceğiz. Bir şey daha söyleyeceğim. Bunu ben yaptım, çok güzel. Kamera arkasında Eser'e söyledim. Sen niye yapmıyorsun dedim. Harbiden sen niye bu seriye katılmıyorsun Eser?
Vallahi bilmiyorum ki, söyleyen oldu, sen de bu seriye katıl abi falan diyen oldu ama ben yaparım, kesin yaparım.
Evet. Ama seni sekiz yüz T L değil.
Yüzde yüz yaparım.
sekiz yüz T L bence seni paklamaz da bin T L'ye seni çıkartırız.
Ben her türlü yaparım yani.
Bence de bir gün olsun yani.
<laughs> Olabilir yani ilerleyen zamanlarda, yakın zamanda değil.
Yazarlar hatta abi ne olur ne olur diye. Evet.
O zaman şunu sormak istiyorum kapanış olarak. Bu seriye kimi davet edeyim? Bir düşünün, yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Burada sizin söylediğiniz şeyler benim için çok önemli gerçekten. Kimin katılmasını istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Davet edeceğim. Öğrencilerle de bunu çekmeye devam edeceğiz. Çünkü çok sevilen bir seri. O zaman kahvemizi yudumlayalım Deniz.
Aynen. Bir daha katılmamı istiyorsanız yine gelirim, sıkıntı yok.
<laughs> Yeter bence, yeter bence.
<laughs> Bir dahaki de kendim alırım parayı ama. <laughs> Gerçekten güzeldi, eğlendik. Yedik, içtik, yanımıza kâr kaldı. <laughs> Güzel oldu.
O zaman teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir diyoruz.
Umarım.
Kendinize çok iyi bakın.
Aynen öyle.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.